Allah katında hiçbir değeri olmayan şu dünyada bizi dimdik ayakta tutan şey ulu bir çınar gibi derinlere kök salmış manevi duygularımızdır. Ve bu duygular bizi zaman zaman farklı şekillerde hak rızasını aramaya yönlendirir. İlahi aşkı tahsil etmek için gözyaşı gerekir. Bu uğurda pervane misali yanmak gerekir. Yanabilenlere aşk olsun. Vardım bir gülşene, bülbülü nalan, bülbül güle hayran, gülde bülbüle. Buyurun efendim.
Vardım bir gülşene, bülbülü nalan, bülbül güle hayran, gülde bülbüle. Aşk leşkeri kılmış varını talan, bülbül güle hayran, gülde bülbüle. Aşk leşkeri kılmış varını talan, bülbül güle hayran, gülde bülbüle. Ol gülşende gördüm bir zümre uşak, mest olmuş cümlesi sözleri hak hak. Ol gülşende gördüm bir zümre uşak, mest olmuş cümlesi sözleri hak hak. Dediler aç gözün ibretle bir bak, bülbül güle hayran, gülde bülbüle. Dediler aç gözün ibretle bir bak, bülbül güle hayran, gülde bülbüle.
Verdim bir ikrarı ama ki çare, sebat edemedim, kaldım avare. Verdim bir ikrar ki ama ne çare, sebat edemedim, kaldım avare. Yum gözün ağyarda sabri dön yare, bülbül güle hayran gülde bülbüle. Yum gözün ağyarda sabri dön yare, bülbül güle hayran gülde bülbüle.